Merhaba arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin istifa mı ediyor, istifa mı edecek? Bununla alakalı çok önemli yeni gelişmeler var, haberler de var. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız da hemen videomuza geçelim. Sizler de görmüşsünüz ki bizlere de yorumlarda çok fazla sordunuz. Hocam Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin istifa mı ediyor? Arkadaşlar şöyle bir iddia var açıkçası. Bakın iddia diyorum, kesin değil. İddia da şu: Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin istifasını Cumhurbaşkanı Erdoğan'a verdiği, ancak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da Milli Eğitim Bakanı'nın istifasını kabul etmediği, etmediği ve etmeyeceği söyleniyor ki Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'in de bu şekilde eğitim, öğretim e, hayatına, yani Milli Eğitim Bakanlığı, Bakanlığı hayatına devam edeceği belirtiliyor. O nedenle şunu belirtelim. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin şu anda e, bakanlığına devam ediyor ve edecek gibi de gözüküyor. Tabii ki burada bir istifa söz konusu olabilir. Neden olabilir? Çünkü öğretmen ataması vardı biliyorsunuz ve öğretmen atamasında e, sayılar birazcık yüksek bekleniyordu. Ancak Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin de yine sayıları birazcık yüksek söylemişti. Beklentilerin yüksek olduğunu da biliyorduk. Ancak Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'e çok fazla bu konuda da şikayet geldi. Yani atama sayısının azlığı ile alakalı, bir yandan da mülakat ile alakalı. Biliyorsunuz Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin e, yeni geldiğinde mülakatın e, yeni sisteme geçirileceğini ve daha zor bir sistem olacağını vesaire bunları açıklamıştı ve çok fazla şikayet geldi. O nedenle Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin bu şikayetlerden dolayı istifasını istemiş olabilir elbette. Ama şu anda da birazcık e, durumlar sıkıntılı olduğundan Cumhurbaşkanı Erdoğan da tabii ki istifayı kabul etmeyebilir bu süreçte. E, şu anlık süreç bu şekilde. Eğer tabii ki yeni bir gelişme olursa sizlere aktaracağız. Kendinize de iyi bakın. Sağlıcakla kalın.